Ş- şeyde çok haklısın. Eee, bu Amerika'da büyük istifa sırasında yapılan çalışmalarda ayrılmanın en büyük sebebi olarak esnek çalışma imkânlarının olmaması gösterilmiş. Yani aslında maaştan çok, gelirden çok insanlar kendi hayatlarını düzenlemeye uygun, adapte olabilecek bir, eee, şirket düzeninde çalışmak istiyorlar.
Evet.
Bir organizasyonda olmak istiyorlar. Biraz önce söylediklerimle bu da bağlantılı. Dediğin çok doğruydu. Mikro yöneticiliğin artık neredeyse, hani, eee, iyice etkisinin azaldığı ya da azalması gereken bir dönemden geçiyoruz. Mikro yönetici olmaya devam etmeye ısrar eden, eee, orta ve üst kademe yöneticiler yavaş yavaş çalışanlarını kaybedecekler, kaybettiklerini görecekler. Çünkü çok doğru. Eee, güvenelim, bakın güvenelim, işi verelim, alan ayıralım onlara, alan verelim ve işin sonunda başta yaptığımız uzlaşmayı kontrol edelim. Yani hesap verebilir olmalarını sağlayalım.
Evet, karşılıklı taahhüt aslında.
Yani bu bu işin Aynen, aynen. Yani sen taahhüt diyorsun, ben baştan hesap verebilir olmak dedim, çok benzer.
<chuckles> Evet.
Eee, yani baştan bu işi sana veriyorum, şu koşullarla, istediğin zaman gel bana sor, eee, ama bunun sonundaki sonuçtan sen sorumlusun. Sonunda başarı da olsa, başarısız da olsa seninle bunu bir konuşalım.
Hı hı.
Başarısız olan yerleri beraber bulalım, birlikte bir dahaki sefere daha iyi yapalım konuşmasının olması ve o işin yapılması sırasında çalışana o alan- alanın ayrılması gerekiyor. Alan ayrılmayınca sorumluluk hissetmiyor, içinde hissetmiyor, sahiplenmiyor, ait hissetmiyor, geleceğiyle ilgili duygusal yatırıma girmiyor.
Hı hı.
Yani çalışan bağlılığı bulunduğun organizasyona duygusal yatırımı kısaca.